Ve burada da genelde meyve sebze atılan yer. Ben karıyla konuşurken atılmamış mı? Yok. Soğanlar en altta. Annem görse kriz geçirir. Ben bunu alamam. Etleri de bari tavuklara açsaydınız ya. Ay tavuk nereden çıktı kız? Kedilere. Dur bakayım. Açmamışlar. Burada kedilerin yeri oluyordu. Atıyorlardı. Bilinçli olarak içini mi? Ha, atmışlar atmışlar. Ha, burayı açmışlar. Ama soğanları alamam. Soğanlar gitti. Adama da gıcık oldum. Arkamdan mı geliyor? Ne yapıyor? Karıyla orada konuşurken takıldı. Aslında istesem alabilirim. Alabilir miyim kız? Çubuk var mı? Alsam mı ki? Yok ya, çubuk yok. İçine mi gireyim? İçine de giremem ya. Yok, çubuk yok. Yok ya, evde soğan dolu. Alsın. Ablanın biri var, içine giriyor, bunun alıyor. O alsın. Hadi bu ganimeti almıyor. Gerçekten evde var soğan, patates, sürekli getiriyor anne. İnşallah onda ihtiyacı, biz alıyorsak en azından biz dağıtıyoruz kardeşim. Aşağıya yukarıya sağa sola. Gelene geçene telata her isteyene. Nasıl olsa durup çürüyecek. Başkası alsa zaten kimseye vermiyor. Biz en azından sevabı bölüyoruz. 4'e 5'e. Haydi neyse ki de kalmıyor.